Sayın Başkan Vekilim, Sayın Basın Tek yürek olmaya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizler emeklerimizle, sizler desteklerinizle İkra için can olamasak da bir damla kan olmak için buradayız. Ben ve kursiyerlerim adına ilginizi, vaktinizi, emeğinizi paylaştığınız için saygılarımızı ve sevgilerimizi iletiriz.
Efendim dört bin lira diyenimiz var mı?
Dört bin.
dört bin Rıdvan İşin beyefendiden. dört bin. O zaman size bunu beş bin liradan yazalım. Hiç daha fazla uğraşmayalım. Evet. E, bunu da güzel bir çalışmaya geldik. Çok başarılı. Hoca hanıma vereyim anlatsın. Sonra ben alayım.
Osmanlı döneminde Şahvazo adıyla adlandırılan e, firuze ürünüdür.
Bu sanıyorum e, fabrikamızın, masamızın en güzel, dolaplarımızın en güzel yerinde saklanacaktır. Buna isim yazabilecek miyiz hoca hanım? Buna bir isim yazabiliyor muyuz? Altına bir şey üstüne.
Hazırlatmaya çalışırım.
Çok e, iyi olur. Evet. beş bin lirayla açacakmışız. Hay Allah, ucuzları sattık e, bu taraflara şimdi. Evet. E, hocam niye onu bunu önceden çıkarmadınız siz?
Olsun. Eda Hanım, tebrik ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için. Ee, çok heyecanlıyım.
Kızımızla ilgili ilçemizde e, bir yardım kampanyası düzenleniyor, düzenlendi. Bu kampanyaya bugüne kadar e, hem ilçemizden, hem ilimizden, hem ülkenin değişik yerlerinden e, çok anlamlı katkılar olmuştu. Tabii e, biz bu kampanyayı ne kadar kısa süre içerisinde sonuçlandırırsak e, hem çocuğumuz için hem de şartlar noktasında daha e, olumlu neticeler verecek.